Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Nadir Araçlar bu arada benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Arkamda gördüğünüz gibi yeni Citroen C dört X ile karşınızdayım. Sol tarafta da eski kasası var. İkisini de karşılaştıracağız. Neler yenilenmiş bunu detaylıca anlatacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Haydi başlayalım. Citroen C dört ailesi tamamen yenilendi. Yeni C dört X, sağ tarafında yeni C dört. Ön tasarım olarak birebir aynı arkadaşlar. Arka tarafta tabii ki farklılık oluyor. Biri fastback tasarıma sahip, biri hatchback tasarıma sahip. Ama ikisi de kendi tasarımının alışılmışın dışında bir devam ediyor. Çünkü ikisi de S U V gibi yerden yüksek. Çok farklı araçlar. Şöyle detaylara gelelim. Şimdi C dört X'te daha çok bir yoğunlaşalım. Eski ile yenisi arasında ne gibi farklılık var? En büyük farklılık tabii ki far grubunda. Tamamen yeni bir tasarıma geçti. Bumper dediğimiz daha öncesinde aracın yan tarafında vardı. Bakın mavi detaylar. Burada dikey yine çubuk şeklinde yapılmış. İki farklı donanım paketi var. U ve Max olmak üzere. Dolu olan versiyon Max arkadaşlar. Max'te bu çubuklar sarı olarak, U'da ise siyah olarak yapılıyor. Şöyle detaylarını göstereyim. Far grubumuz hemen şu iç tarafta şöyle ince şekilde yapılmış. Alt tarafta gündüz ledleri var. Şu şekilde farın altında gündüz ledi var. Üst tarafında gündüz ledi var. Çevre görüş kamera özelliği Max donanımda opsiyon listesinde karşımızdaki araç. Max donanım artı tüm opsiyonlarda alınmış. Bayağı bir opsiyon var araçta. Bunun detaylarını da anlatacağım size. Neler opsiyon, neler standart donanımda. Parlak siyah malzemeler bolca kullanılmış. Logonun altına yerleştirilmiş böyle bir kameramız var. Yan kameralar yok. Ön ve arka kamera şeklinde geliyor bu çevre görüş kamerası. Yine bu da opsiyon listesinde arkadaşlar. C dört ailesi tasarım olarak da alışılmışın dışında. Alışımlı jantlar da yine aynı şekilde yüz doksan beş altmış R on sekiz çok rastladığımız bir lastik ölçüsü değil. Şöyle farklı bir ince ama büyük bir lastik jant ölçümüz var. Tasarım olarak da kendine has bir tasarımına sahip arkadaşlar. İçi plastik olarak kaplanmış burası. Dodiklerimiz bir S U V araçmış gibi hissettiriyor. Yerden yüksek olması da yine şey, aynı şekilde bir S U V araçtaymış gibi hissettiriyor. Fastback tasarım var. Bir S U V tasarımı var. Sedan gibi uzun, bagajlı bir araç arayanlara, yani her şeyi bir arada sunan bir araç arkadaşlar. Tasarım olarak da çok farklı. Yani onu mu alsam, bunu mu alsam, şunu mu alsam kararsız kalanlar için birebir diyebiliriz bu aracın. Detaylar bölümünde bakalım. Son dönemde de çokça görmeye başladım yollarda. Özellikle benim de dikkatimi çekmeye başlayan bir araç arkadaşlar. Ön taraftaki gibi arka tarafta da yine bir plastik izolasyon malzemesi uygulanmış durumda. Arka tarafta çok fazla bir değişiklik yok. Eski kasayla yeni kasayla tasarım olarak stop grubu aynı. Burada en büyük farklılık tabii logo farklı burada.
Burada bir Citroen yazısı var. Burada o yazı tamamen kaldırılmış durumda. Yazı karakterinde bir ufak bir farklılık var. Tek motor seçeneğiyle geliyor. bir nokta iki litrelik PureTech E A T sekiz şanzımanla, yani tam otomatik şanzımanla satın alıyoruz. C dört X bagaj hacmiyle de iddialı. beş yüz on litrelik bir bagaj hacmi var. Şöyle dokunduğunuzda kendini yukarı doğru atıyor. Yarıya kadar geliyor. Biraz daha dokunmanız gerekiyor yukarı tam atması için. Böyle alt tarafta lastik tamir kitiyle gelmiş düz bir zemin var. Sabitleme halkaları burada. Şöyle arka tarafta da bir tane var. Koltuktan bagaja erişim bölümü mevcut. Bagaj hacmi güzel ama yükleme eşiği biraz dar arkadaşlar. Bagajı da gördüğümüze göre arka tarafa doğru gelin. Size baş ve diz mesafesini göstereyim. Arka camlar karartılmış olarak geliyor. Herhangi bir krom kaplama bu köşelerde mevcut değil. Artılarından biri süspansiyon sistemi arkadaşlar. Araçta kademeli hidrolik destekli bir süspansiyon sistemi var. Bu koltuklar da yine Citroen'e özel koltuklar arkadaşlar. Detayları birazdan anlatacağım. Şuralar sert bir malzemeyle yapılmış. Şuralar yumuşak malzemeler, yumuşak detaylar. Aracın birçok yerinde var. Koltukları merak ediyorum açıkçası. Şöyle oturduğum anda bu yumuşaklığı hissediyorsunuz. Şöyle boyumda bir seksen iki, ben ön koltuğu kendime göre ayarlamıştım. Bu arada yağmur da yağıyor arkadaşlar. Zor şartlarda size bu videoları hazırlamaya çalışıyorum. Bayinin içerisinde de şu an tadilat var. İçeride herhangi bir araç yok. Mecburen dışarıdaki araçları çekme durumundayız. Onun için böyle yağmurda da, karda, çamurda da bu kış günü video çekiyoruz. Tabii ki sizden istediğimde videoyu beğenip, yorum yapıp kanalıma abone değilseniz de abone olmanız arkadaşlar. Arka tarafta baş mesafesini gördük. Burada bir cam tavan var. Bu da yine opsiyon listesinde gelen bir özellik. Diz mesafesine bakarsak da şöyle dört parmak kadar da bir, hatta beş parmak da diyebilirim arkadaşlar. Güzel bir diz mesafesi var. Şöyle bir eşya bölümü var. Buralar deri olarak kaplanmış durumda. Şurada büyük bir cebimiz var. Ki havalandırma menfezi var. U S B tip A. Artık bunun tip C'ye dönmüş olması gerekirdi arkadaşlar. Makyajla beraber. Masajlı koltuk var burada. Elektrikli koltuğumuzun sadece bel ayarını ve sırtlık ayarını yapabiliyoruz. Şöyle ileri geri olarak buradaki mandaldan ileri geri alabiliyoruz. Böyle yarı elektrikli diyebiliriz bu araç için. Ön cam ısıtması, direksiyon ısıtması ve bagaj kapağının açma tuşu da buraya koyulmuş. Opsiyon listesinde bu ön cam ısıtmalar arkadaşlar. C dört X'in artık direksiyon detaylarına gelelim. Burada büyük bir alan var. Buraya telefon falan da koyulabilir yani. Böyle eşyanızı da buraya koyabilirsin. Bir bardaklık gibi böyle bir alan yapılmış burada. Düz, parlak siyah. Şurası krom olarak kaplanmış. Yeni logo yeni değişti. Yeni bir tasarıma geçti. Multimedya ayarları burada, hız sabitleme, adaptif hız sabitleme gibi ayarlar burada. Direksiyon arkasında kulakçıklar var. Buradan vitesi değiştirebiliyorsunuz. Göstergenin ayarlarında bu silecek kolu üzerinden değiştiriyorsunuz. Şöyle rota bilgileri, anlık tüketimler burada değiştirilebilir. Farklı farklı detaylar var. Tabii bir koruma folyosu da şu an ekranın üzerinde arkadaşlar. Detaylar bu şekilde. Şöyle ekran detaylarına biraz daha bakarsak burada navigasyonu da görebiliyoruz. Ekrana yansıyabiliyor. Şöyle adaptif hız sabitlemenin ayarı var. Yine hız sabitlemenin bir ayarı var. Burada görebiliriz devir saati gibi ayarlar.
Bakın şöyle navigasyonu ortaya alayım size, onun detayını göstereyim. Burada bunu da görebiliyoruz. Dahili navigasyon var. Bakın üç D olarak da burayı görebiliyormuşuz. Şöyle üç D'ye bastığımda bakın böyle görünüyor. Ekran biraz karanlık görünüyor. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Güneşi tam karşıdan gördüğüm için evet, kamerayı tam ayarladığımda burayı rahatlıkla görüyoruz. Artık şöyle detaylara gelelim. Neler var arkadaşlar. A D A S ayarlarında hangi sistemler var bunları görelim. Kısa yollar, şerit takip sistemi, tabii ki işlevler, eğitim materyalleri. Şu işlevlerde bakın panoramik kamera. İki kamerayla bu panoramik kamerayı nasıl yapıyor? Şöyle hareket ettikçe yan taraflarda ortaya çıkıyor galiba. Bakın sadece önde ve arkada kamera var. Ön kamerayı bu şekilde görebiliyoruz. Arka kamerayı da bu şekilde görebiliyoruz. Şerit koruma özelliği, o hızlı gitti. Durdur başlat, otomatik fren, çekiş kontrol, aşırı hız uyarısı, hız sınırı, trafik işareti, kör nokta ve sürücü dikkat uyarıları gibi ayarlar burada mevcut. Şöyle kısa yollar da var hemen alt tarafta. Ana menüye de buradan dönebiliyoruz. Uygulama çekmecesini buradan görüyoruz. Tarih, saat, navigasyon, ekran yansıtma, Hello Citroen gibi ayarlar burada mevcut arkadaşlar. Kısa yol bağlantıları görünüyor. Şöyle bakalım, tarih, saat, navigasyon tam ekran oluyor mu? Evet, bu şekilde de tam ekran oluyor. Sadece kuzey üç D, şu an üç D boyutlu olarak da burayı görebiliyoruz. Şöyle fiziksel tuşların olması da güzel ve klima ayarlarını buradan yapıyoruz. Ekran üzerinden de bu detayları görebiliyoruz. Şuradaki tuşa bastığınızda herhangi bir yön nereye isterseniz onu ayarlayabiliyorsunuz. Klima ayarı işte buradaki tuşlardan büyük büyük tuşlar yapılmış olması da kontrolü kolaylaştırıyor. Koltuk ısıtmalarda hem sağda solda var. Telefon şarj için bir standımız var. U S B tip A ve tip C girişleri burada mevcut. Hem eski hem yeni buraya koyulmuş. Şöyle bir kapaklı göz var burada. Burada eşya bölüm var. Burası aydınlatılmış durumda. Burada da gizli bir bölüm diyebiliriz buraya. Bir on iki voltluk çakmaklık var. Burada bir kartlık, anahtarlık denebilecek bir yer yapılmış. Parlak siyah malzemeler. Vites seçici artık elektrik destekli olduğu için burada herhangi bir kol bağlantısına gerek yok ve sürüş modları buradan ayarlanıyor. Normal, eko, herhangi bir renkte değişiklik var mı ona bakıyorum. Ya da spor olarak üç farklı modu ayarlayabilirsiniz. Burada şöyle bir kapaklı bölümümüz var. Şurayı açtığımızda iki tane de bardaklık. Burada elektrikli el freni, burada kolçak, burada bunun üzerinde deri olarak kaplanmış. Bunun içerisinde de bir plastik kaplama var. Burada yalıtım malzemesi uygulanmış. Şöyle bastırmalı açılan bir torpido gözü var. Büyük de bir torpido gözü ve iki katlı arkadaşlar. Şuralarda şöyle bir kaplama yapılmış burada. Değişik bir materyal burada. Büyük bir gözlüklük de sayılabilir. İçi de bayağı büyükmüş burası. Kullanışlı bir göz var. Kalın çerçeveli kendiliğinden kararan bir dikiz aynası var. Ve perdesi manuel olarak açılan Böyle de bir büyük bir cam tavanımız var. Cam tavanı açmayayım arkadaşlar. Şu an yağmur yağıyor gördüğünüz gibi. Bunun detayını belki sürüş yaparsak test sürüşü orada da görebiliriz. Artık motor bilgilerini size anlatabilirim. Citroen C dörtte tek motor seçeneği var. Bir de E C dört var. O da elektrikli olan versiyon. Onun detaylarını da zaten anlatacağım şimdi. bir nokta iki litrelik PureTech E A T sekiz şanzımanla geliyor. Bu motor yüz otuz beygir iki yüz otuz Newton metre tork değeri sunuyor. sekiz ileri tam otomatik bir şanzıman. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta altı saniye, iki yüz kilometrede son hızı var. altı nokta üç litre fabrika verisi olarak bir yakıt tüketimi var. U ve Max'in arasındaki donanım farklarından da biraz bahsedeyim. Max'te artı olarak adaptif hız sabitleme geliyor. Uzun far asistanı, trafik işareti tanıma asistanı yine geliyor. Ön park sensörü standart olarak geliyor. U'da geri görüş kamerası standart. Max'te de geri görüş kamerası standart ama çevre görüş kamerası opsiyon listesinde, cam tavan opsiyon listesinde, Max'te siyah tavanda yine opsiyon listesinde. Advanced koltuklar Max'te geliyor. U'da gelmiyor arkadaşlar. Bir de ekran olarak farklılık var. U'da beş nokta beş inçlik bir gösterge ekranı var. Max'te yedi inçlik gösterge ekranı var. on inçlik multimedya her ikisinde de var ama alt donanımda S D, üst donanımda H D olarak buradaki ayrım oluyor. Gelelim elektrikli olan versiyona. E C dört X Max donanım paketiyle geliyor. Tek donanım paketi var. elli dört kilowattlık bir batarya ile geliyor. yüz elli dört beygir, iki yüz altmış Newton metre tork değeri sunan bir motora sahip. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta bir saniye. yüz elli kilometrelikte maksimum hızı var. A C'de yani on bir kilowatt ile beş saat otuz dakikada yüzde yüz doluyor. Yani en uzun dolma süresi. D C ile elli kilowatt ile elli beş dakikada yüzde seksene kadar şarj oluyor. D C ile yüz kilowatt ile otuz dakikada yüzde seksene kadar şarj oluyor arkadaşlar. En hızlı otuz dakika, en yavaş da beş buçuk saatte dolabiliyor. Kademeli hidrolik destekli süspansiyon sistemi E C dörtte de standart olarak geliyor. Gelelim menzile. Genelde dört yüz on yedi kilometre, şehir içinde beş yüz elli kilometre olarak verilmiş. Bunlar tabii ki fabrika verileri arkadaşlar. Biz bunu söylemekte yükümlüyüz. Artık gerçekte tabii ki bu değerlere ulaşamayacağını biz de siz de biliyorsunuz. Ama normal benzinli araçta nasıl altı nokta üç litre yakıt tüketimi olduğunu söyledim. Yine menzilde elektrikli araçlarda biraz bir problem. Ne kadar gerçeği yansıtıyor onu kullandıkça kullanıcılar özellikle bize yazarsa biz de gerçeği daha çok öğrenmiş oluruz. on dört nokta dokuz kilowattlıkta bir tüketim var arkadaşlar. C dört X elektrikli versiyonda menzil olarak C dörde göre biraz daha fazla menzile sahip. Bunu da küçük bir not olarak da söylemiş olayım. Yağmur şiddetlenmeye başladı arkadaşlar. Ben de artık yavaş yavaş videoyu bitireyim. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.